Değerli basın mensupları, çok değerli Selçuklu hemşerilerim ve Selçuk Belediyesi'nin kıymetli emekçileri, hepinize saygılarımı sunuyorum. Bugün, bugün burada A K P iktidarının Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri çalıştırmamak, onların topluma, halka hizmet etmesini engellemek üzere kurduğu yeni bir oyunun sahnelendiği Selçuk'tayız. bin dokuz yüz yetmiş yılından beri Meryem Ana Evi olarak bilinen tarihi ören yerinin gelirleri Selçuk Belediyesi tarafından alınıyor ve Selçuk'a, Selçuklu hemşerilerimize hizmet getirmek için kullanılıyor. Bugün Tarım Orman Bakanlığı yıllardır Selçuk Belediyesi tarafından Selçuklulara hizmet etmek için kullanılan bu mali, maddi kaynağa el koymak istiyor.
A K P iktidarı özellikle otuz bir Mart yerel seçimlerinde aldığı tarihi yenilgi sonrasında adeta paniklemiş durumda. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hizmet üretmesi, toplumun, halkın sorunlarına çözüm üretmesi, çare üretmesi, insanlara dokunması, merkezi hükümetin, iktidarın yapamadıklarını yapması A K P iktidarının uykularını kaçırıyor. Önce seçilmiş belediye başkanlarını düzmece bir takım iddialarla görevden alarak, halkın iradesini gasp ederek, kayyum uygulamalarıyla belediyelere, belediyelere çökerek belediyeleri ele geçirmeye başladılar. Sonrasında bir takım yine düzmece soruşturmalarla konser, festival gibi belediyelerin yaptığı etkinlikler nedeniyle belediyelere müfettişler gönderip soruşturmalar açtılar. Dün gece, gece yarısından sonra yine bir Cumhur, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle belediye şirketlerinin S G K borçları, prim borçlarıyla ilgili kaynağında kesinti yapılmasına yönelik bir düzenleme yaptılar. S G K borcu toplamda dokuz yüz seksen milyar lira gibi bir S G K borcu var. Bunun sadece doksan altı milyar lirası belediyelere ait. Ve bu belediyelerin yüzde altmış beşi Cumhuriyet Halk Partili belediyeler. Yani burada yakın zamanda bir seçim yapılmış. Biz şu andaki belediyelerimizin neredeyse yarıdan fazlasını A K P'den, M H P'den almışız. Geçmiş dönemden gelen, kaynaklanan prim borçları nedeniyle şu anda belediyeler sıkıştırılmak isteniyor. Bir düzenleme, bir taksitlendirme yapılmadan temel amaç muhalefet belediyelerinin, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hizmet üretmesini engellemek. Dolayısıyla yapılan bu haksızlıkları, bu hukuksuzlukları biz halkımıza anlatmaya, ifşa etmeye devam edeceğiz. Selçuk'ta yapılan da bu oyunun bir parçasıdır. Selçuk Belediyesi gibi küçük bir belediye, nüfusu otuz sekiz bin civarında bir belediye, kaynakları ve imkanları sınırlı, dünyada, dünyanın birçok yerinden turist gelen, özellikle belli dönemlerde o turizmin ağırlığını ve yoğunluğunu yaşayan ve kendi imkanlarıyla buraya temel hizmetler getirmesi neredeyse imkansız olan bir belediyeyi böyle bir maddi kaynaktan yetmiş yıldan beri belediyeye, e, belediyenin tasarrufuna sunulan bir kaynaktan mahrum bırakıyorlar.
Bu adeta Selçuk Belediyesi'nin can damarını, hayat damarını kesmekle eşdeğerdir. Filiz Başkanım burada bir direniş başlattı. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütümüz, Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlığımız, Selçuklu hemşerilerimiz İzmir'in birçok yerinden bu haklı direnişe destek vermek için buradalar. Selçuk Belediyesi ile ve Filiz Başkanımızın başlattığı bu direnişe destek oluyorlar, dayanışmayı sürdürüyorlar. Çünkü birçok belediye emekçisinin bu maddi gelir, bu kaynak ortadan kalktığı takdirde işsiz kalması gibi bir risk ve tehdit de mevcut. Biz bu direnişi sürdüreceğiz. Çünkü bu direniş haklı bir direniş. Bu direniş Selçukluların, Selçuk'un hakkını ve hukukunu korumak için başlatılan bir direniş. Yarın Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de burada olacak. Belediye Başkanımızla ve bu direnişe destek veren siz değerli Selçuklu hemşerilerimizle, Selçuk Belediyesi emekçileriyle bir araya gelecek. Şunu kimse unutmasın, bu haksız ve hukuksuz uygulamalar, bu vicdansız uygulamalar günü geldiğinde bunu yapanları bir şekilde vuracaktır. iki bin on dokuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yapılan seçimlerdeki haksızlık ve hukuksuzluk, insanların adalet duygusunu rencide eden, insanların vicdanlarını sızlatan hukuksuzluk döndü dolaştı. yirmi üç Haziran seçimlerinde başta on üç bin küsur oyla kazanılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı bir milyona yakın bir oy farkla yine Sayın Ekrem İmamoğlu tarafından kazanıldı. iki bin yirmi üçte ne oldu? Bu haksızlıkları ve hukuksuzlukları gören milletimiz, pandemi döneminde Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının yaptığı hizmetleri engellemeye çalışan A K P iktidarını gören milletimiz yine iki bin yirmi üçte bu haksızlıklara, hukuksuzluklara tokat gibi bir cevap verdi. Bugün Selçuk'ta bunu yapanlar sandık geldiğinde yine o tokadı en ağır şekilde yiyeceklerdir. Biz belediye başkanımızın yanındayız. Hukuki olarak da, siyasi olarak da mücadelemizi, direnişimizi sürdüreceğiz.
Yukarıdayken böyle bağlandığımızda canlı yayına sizleri gördüğüm zaman söylemiştim ya, ben kapatıyorum şimdi çünkü çok duygulandım diye. Esas görünce daha çok duygulandım.
İlk gün başkanım siz de bilin, bütün basın mensupları da bilsin. Bu arada basın mensuplarının hepsi ilk günden beri de yanımızda sesimizi, bu küçük belediyenin sesini çok daha yükseklere çıkarttılar. İlk gün emekçilerle bir araya geldik ve dedik ki ne yazık ki karşımızda böyle bir tehlike var. Bize de bir tebligat geldi ve çıkışımızı istiyorlar. Sendika temsilcilerimiz ve emekçi arkadaşlarımız dediler ki başkanım bizim üzerimize ne düşüyor? Çünkü sonuç itibariyle bu hepimizin ekmek parası, hepimizin geleceği. Yüzde kırklar gittiği zamanlarda Efes Selçuk Belediyesi'nin ne olduğunu hep anlatıyorlar ve birçoğumuz da biliyoruz. O yüzden bu sefer biz emekçiler sahip çıkacağız. Çünkü biz emekçiler esas Efes Selçuk Belediyesi'nin ne şartlarda olduğunu biliyoruz ve ekmeğimize de sahip çıkmak istiyoruz. Bize bırakın ve eğer ki siz de müsaade ediyorsanız, ki müsaade benden olması mümkün bile değildi. Çünkü ekmek kavgası büyük bir kavgadır. Esaslı bir kavgadır. Aile kavgasıdır, evlat kavgasıdır, ana baba kavgasıdır, yaşam kavgasıdır. Herkesin de derdi ekmeğini büyütmek, evine ekmek götürmekten ibarettir. Dedim ki siz ne yapmak istiyorsunuz? Biz kendimiz mücadelemizi kendimiz başlatacağız dediniz. Tek tek bütün partilere emekçi arkadaşlarımız gitti. Hiçbir parti ayrımı gütmeden. Tek tek bütün sivil toplum örgütlerine gittiler, sendikalara gittiler. Sonra meydanlara gittiler ve dedim ki ben ben gitmeyeceğim. Çünkü bu onların gerçekten izah etmesi gereken bir iş. Ve her şeyden önce bizim mevzumuz çok daha farklı, siyaset üstü bir şey. Ekmeğin siyaseti olmaz, emekçinin siyaseti olmaz. Her şeyden önce yaşamın siyaseti olmaz. O yüzden siyasi, siyaset üstü bir şey ve onların bu adımlarına ben, beni seven vardır, sevmeyen vardır, partilimiz olan vardır, olmayan vardır. Ket vurmak istemiyorum dedim. Meydana çıktılar ve o meydana çıktıktan sonra haklı mücadelelerini anlattıktan sonra belediyenin önüne geldiniz. Geldiğinizde sesleniş tarzınızı hatırlıyor musunuz? Sen yürü başkanım, biz arkandayız. Her zaman. Evet. Ben de hiç, ben de hiç unutmuyorum ve şöyle söyledim. Esas siz yürüyün. Ben yanınızdayım, önünüzdeyim, arkanızdayım. Ama tek kişi kalana kadar da mücadele eden taraftayım.
Teşekkür ederim. Biz dün, dün bilhassa gece nöbetini sadece idari kadro yapsın istedim. Çünkü dün itibariyle kaymakamlığın ve aynı zamanda da güvenlik güçlerinin geleceğini biliyordum. Haberi gelmişti. Ama ben bir tane emekçimin kılına zarar gelsin istemedim. Bir tane vatandaşımın kılına zarar gelsin istemedim. Olur ya, olur ya, emin olun ki bu arada burada hemen arkamızda onlar da emekçiler. Bütün güvenliğimizi sağlayan, aslında hep bir arada olduğumuz, birlikte olduğumuz, her etkinliğimizde teşekkür etmekten imtina etmediğim ve onlarla birlikte olduğumuz için de çok da gurur duyduğum güvenlik güçleri sonuç itibariyle kendilerine söyleneni yapmak durumundaydı. Kaymakam Bey de keza öyle. Bir karar verilmiş çünkü çok daha tepelerden ve bunu uygulamak zorundaydılar. Karşı karşıya kalsın hiç kimse istemedim. Dedim ki biz bunu idari yoldan halledebiliriz. O yüzden dün olabildiğince sizler çok kalmak istediğiniz halde hadi artık ne zaman gidiyorsunuz dememin sebebi buydu. Hiçbir provokasyona, tek bir kişinin, çünkü hepimizin dört günden beri sinirleri yıprandı, ekmek kavgası ciddi bir kavga. Hiçbirinizin hiçbir şekilde bir tartışmaya bile girmesini hiç istemediğim için idari kadroyla birlikte kaldık. Başkan yardımcılarımızla birlikte kaldık dün gece. Biliyorduk, bekliyorduk. Geldiler ve görevlerini ifa ettiler. Oldukça da kibardılar. Sabaha kadar da oldukça kibardı her şey. Lütfen hiç endişelenmeyin. Lütfen hiç kimseye de kırılmayın. Herkes görevini yapıyor. Herkes emekçi. O yüzden bizim derdimiz başka. Tekrar altını uzun uzun çize çize yapıyorum. Şimdi sizlerin her birinizin gözüne her türlü siyasetten Barış abi diyerek, işte Mürsel'in biliyorsun Leyla diyerek, Ramazan diyerek, her birinize tek tek Gamze diyerek, her birinize tek tek Mehmet merhaba diyerek şunu söylüyorum. Bu iş bambaşka bir iş. Sadece belediye emekçileri değil, Efes Selçuk halkı destek verdi sizlere, emekçilere. Belediyede çalışan kardeşi olsun olmasın, oğlu olsun olmasın, herkes geldi. O yüzden teşekkürler Efes Selçuk. Teşekkürler yüreği kocaman insanlar. Biz mücadelemize devam ediyoruz. Güçlenerek devam ediyoruz. Bugün halkın yanında olduğunu hep gösteren, bu partinin mensubu olmaktan hep gurur duyduğum ve her seferinde de izah ettiğim ve söylediğim Grup sözcümüz Sayın Deniz Yücel bizlerleydi. Ne büyük şereftir ki bugün Efes Selçuk Belediyesi'ni, emekçinin, Efes Selçuk'un hakkını Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Atatürk'ün partisinin Genel Başkanı Özgür Özel hepimiz için televizyonlarda savundu hakkımızı. Hepimiz için sesimizi çok daha fazla büyüttü ve dedi ki yarın İzmir'e geliyorum. Efes Selçuk mücadelem büyüyor. Hep beraber, hep beraber, hep beraber. İşte mücadeleyi devam ettiriyoruz. Bugün sizin için şundan bekledim bu kadar saat. Deniz Başkanımın geleceğini biliyordum ama iki tane dedim avukat. Avukat arkadaşlarımız, yönetici ve aynı zamanda meclis üyesi arkadaşlarımız da yukarıdaydı. Beklediğimiz bir karar vardı. Bugün onun sevinciyle aşağı inmek istedim. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa sonra ama biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ve de, ve de o gün geldiğinde hep beraber yine halaylar çekeceğiz. Çünkü bizim direnişimiz şarkılı türkülüydü, saygılıydı, nezaketliydi, hoşgörülüydü. Teşekkür ediyorum burada yine güvenlik güçlerine zorluk çıkarmadığınız, Efes Selçuk nezaketini gösterdiğiniz için hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ve de, ve de belediye başkanı olduğum süre boyunca eğer ki dert emekçinin ekmeğinden edilmesiyse buna müsaade etmez ne ben, ne Cumhuriyet Halk Partisi, ne büyükşehirimiz, ne de diğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin çoğaldığı hiçbir il, hiçbir ilçe. Aklınız, aklınız asla, asla ama asla kurcalanmasın. Kanımın son damlasına kadar helal hoş olsun. Yan yana yürümekten gurur duyduklarım, yan yana yürümekten gurur duyduklarım ve bu ilçede yaşamaktan onur duyduğum bütün Efes Selçuklular. Teşekkür ederim. Sağ olun.